İTÜ'yü kazandığımda İTÜKAF'a da giderim diye düşündüm zaten.
Üniversiteyi kazandığımda arkadaşlarıma sordum, bu ortamı nerede bulabilirim? Memleketimde bulduğum ortam benzeri bir ortam aradığımı sorduğumda İTÜKAF'ı söylediler.
Tarihçi olarak daha eskisi var aslında bunun. Sanırım 80 darbesinden önce de okulda böyle bir şey var İTÜ'de. Gene İTÜ'lü Çerkezlerin kurduğu bir şey. 80 darbesiyle falan bütün şeyler kapatılıyor okuldaki bildiğim kadarıyla böyle kulüpler. Kulüpler kapatılıyor, o da kapatılıyor.
İTÜKAF'a 1999 senesinde başladım. Ben başladığımda benden yaklaşık 7-8 yaş büyük abilerim, ablalarım bu ekipte oynuyorlardı. Üzerinden şu anda yaklaşık 10-11 sene geçti ve benden 11 yaş küçük kardeşlerim bu ekipte.
İTÜKAF benim için aslında bir aile geleneği sayılabilir.
Dans etmiyordum. Düğünlerde de dans etmiyordum. Yani hiç dansla alakam yoktu neredeyse. Üniversiteye geldiğimde ilk buraya gelmemin sebebi İTÜ'de böyle bir ekibin olmasıydı.
Benim tahminim %50'si mahalle oyunlar için geliyor. Yani ben öyle hissediyorum.
Bir cumartesi günü okul sınavından çıktıktan sonra ilk gelmiştim çalışmaya. Ve cumartesilerimi geçireceğim güzel bir yer olduğunu fark ettim ve buradaki
Buradaki arkadaşlık ortamı, insanların birbiriyle olan ilişkileri, kararlarda herkesin fikrinin alınması, bu tarz konularda yani bizi bağlayan şeyler aslında buraya.
Buradaki olay, burada genel olarak çoğunluk kim? Gençler. Onlar ne derse o olur.
Tercih etmemin sebebi, öncelikle en önemli sebebi burada bir hiyerarşinin olmaması. Hani herkesin fikrini açıkça, çekinmeden söyleyebileceği bir ortam.
Bu ortam çok güzel olduğu için, çok iyi olduğu için, böyle bir özgür bir ortam olduğu için biraz da hala devam ediyorum. Kopamıyorum.
Aslında İTÜKAF herkesin bir kazancı olmadan gönüllü olarak bir şeyler ortaya koydu. Bunu yaparken de herkesin bir şekilde eşit ve aynı derecede fikirlerin önemli olduğu bir ortam.
Öğrencim değil, onlar arkadaşlarım onlar benim. Biz arkadaşız. Yani.
Şöyle diyebilirim ki dünya üzerinde herhangi bir organizasyon yoktur. Arasında 20 yaş fark olan insanlar aynı ekipte oynamaya devam etsinler. Dans edip beraber eğlensinler. Oradan çıktıktan sonra bir yerlere gittiklerinde aynı masada oturup aynı güzellikle bu sohbetlere, bu eğlencelere devam edebilsinler. İTÜ'yü özel kılanın bu olduğunu düşünüyorum.
Bana şöyle bir haz veriyorlar, beni genç hissettiriyorlar gerçekten. Ve ben onlar gibi yaşamak için uğraşıyorum. Yani
Bunu her yıl isteyerek, severek gelmemizi sağlayan tabii ki bunun kulübün içindeki diğer insanlar.
Ve bunlar sadece daha cumartesi günleri burada görüşmüyorlar. Hafta içi hatta benim ev arkadaşlarım da ekipten beraber yaşıyoruz.
buranın öyle bir aura mı deniyor, öyle bir şeyi var buranın. İnsanlar buraya ait olup olmadıklarını bir süre sonra, 3 ay, 5 ay sonra hissediyorlar. Hisseden zaten bir daha çıkamıyor. Yani herkesi sahneye çıkarmaya çalışıyoruz. Herkesin o hazzı bir kez de olsun hissetmesini istiyoruz.
Hani dans etmek de önemli tabii, sahneye çıkmak, alkış almak, güzel bir şey ortaya koymak. Daha sonra hani sahneye çıktık bitti değil, daha sonra biz onu defalarca izliyoruz mesela gösteriyi. Bir şey ortaya, güzel bir şey ortaya koymak çok önemli öncelikle. Onun dışında bu ortamı yaşamak da güzel. Hani kendi kültürümüzü yaşayabildiğimiz bir ortam en azından.
Olacak diye bir şeyimiz yok. Burada önemli olan insanların bir araya gelmesi, işte bu kültür harmoni içerisinde yoğrulmaları. Onun dışında, yani onun dışındaki hedeflerin, amaçların hepsi ikinci, tali yani.
Yaklaşık 20 yıla geliyor şu an İTÜ kurulduğundan beri. Belli bir geleneği var ve oldukça da keyifli olduğunu söyleyebilirim.
Burada tanıştığım arkadaşlarım benim uzun senedir arkadaşım olarak kaldılar ve öyle kalmaya da devam edecekler. O yüzden onlarla tanıştığım için çok mutluyum ve sosyal ortamımın ciddi bir parçası haline geldi. Yine olsa yine İTÜKAF'a gelirdim. <laughs>
Okuldan 97'de ben başladım, 98'de mezun oldum. İşte oldu sene 2013, ben hala bırakıp gidemedim.